Yani komünistlerin gelip sergilere sürekli tarihi eser kaçakçılığı yapıyorsunuz tarzı ifadeleri gerçekten çok komik. Yani fosilin gerçekten ne olduğunu bilmiyorlar.
Hiç bilmiyor, evet.
Yani e, Darwinistlerin zaten hiçbir zaman biz Darwinizmi savunurken fosillerle ortaya çıkmayız. Bakın, evrimcilerin itirafları nokta com. Bizi izleyen Darwinistler ve diğer e, kardeşlerimiz girsinler. Evrimcilerin itirafları nokta com adresinde onlarca evrimcinin yüzler hesabıyla itirafı var. E, fosillerle ilgili olan ve canlının bir anda yaratıldığı ile ilgili olan itiraflarına girsinler. Diyorlar ki fosilleri evrime delil olarak kullanamayız. Çünkü fosiller her zaman yaratılışı gösterir diyorlar. Bakın bunları dünyanın bir numaralı Darwinistleri söylüyor. Fosil kayıtlarında her zaman şu gerçekle karşılaşırız. Kademeli evrimle gelişen değil, aniden yeryüzünde oluşan türler ve aniden yok olan türler görürüz. Ve hiçbir değişiklik olmaz diyor. Yeryüzünde bulunduğu süre içerisinde. Şimdi hiçbir Darwinist zaten kalkıp da fosiller Darwinizmi destekler demiyor. Dolayısıyla birisinin kalkıp da tarihi eserin ne olduğunu bilmiyorlar. Yani tarihi eser olması için bir şeyin insan tarafından yapılmış olması lazım. Belli bir kültürü yansıtıyor olması gerekiyor. Siz dört yüz milyon tane olan bir şeyi tarihi eser diyorsunuz. Yani yeryüzünde dört yüz milyon tane fosil var. Ve bu fosiller zaten internet ortamında defalarca anlattım. Bakın yani duymuyor olabilirler dedik, dediklerimizi. Biz de bir de tekrarlarca söyleyelim. Tekrar söyleyelim. Google'a girsinler. Girebiliyordur birçoğu. Fosil sale diye aratsınlar. Bakın fosil sale, fosil satış Türkçesi. Aratsınlar. Yüzlerce fosil satış sitesiyle karşılaşacaklar. beş dolardan beş bin dolara kadar on binler hesabıyla fosil satılıyor internet üzerinde. Bakın beş dolardan beş bin dolara kadar. E şimdi bu diyorlar ya, plastik kabın içinde nasıl saklıyorsunuz? Onur Hocam geçen yayında söyledi. Plastik kap daha pahalı diye fosilden. Gerçekten öyle.
Kimisinden öyle, evet.
Kimisinden daha pahalı gerçekten o plexi. Ucuz bir şey değil çünkü o plexi. Ama beş dolara on dolara fosil satılıyor. Ve bunlar öyle bir yetki, izin falan öyle bir şey gerektiren şeyler değil. Sen alırsın dükkanında satarsın istersen. İstersen evde bulundurursun. Hiçbir izin gerektirmiyor fosil. Bulundurmak, satmak, sergilemek hiçbir izin gerektirmez. Zabıtadan izin alınması bir şey sergilemek için. Orada mesela herhangi bir şey yapılacaksa zabıtadan izin alınması gerekiyor. O yüzden zabıtadan izin alınmıyor. Normalde öyle bir şey olmasa izin alınmasına da gerek yok normalde. Ve fosillerin gerçek olduğunu atları gibi biliyorlar. E şimdi fosiller Darwinizmi destekliyorsa kambriyen devri fosillerini bulan bilim adamı neden yetmiş sene boyunca o fosilleri binler hesabıyla fosili fos- deposunda saklıyor ve ortaya çıkarmıyor? Öldükten sonra depoyu bir açıyorlar, binler hesabıyla kambriyen fosili. Bunları niye sergilememiş bu kişi? Çünkü yaratılışı gösterdiği için. Şimdi dolayısıyla gerçeklerden kaçamazlar. Her şey Allah'ın varlığını gösteriyor. Fosiller de Allah'ın varlığını gösteriyor.
Türkiye'de değil tüm dünyada her yerde fosilleri sergileyeceğiz ve bu Darwinizm ve komünizm belasını dünya üzerinde bitireceğiz Allah'ın izniyle. Herkes de felaha kavuşacak.
Akın bir ben ayetle bitireyim inşallah.
Programında evet inşallah.
E, program zaten kapanıyor. Şimdi Allah doğru olmamızı ve doğruları anlatmamızı bir ayette şöyle belirtiyor inşallah ve karşılığını da söylüyor ne olacağını. Maide suresi yüz on dokuz. E, şeytandan Allah'a sığınırım. Allah dedi ki bu doğrulara doğru söylemelerinin yarar sağladığı gündür. Onlar için içinde ebedi kalacakları altından ırmaklar akan cennetler vardır. İnşallah. Allah onlardan razı oldu, onlar da ondan razı olmuşlardır. İşte büyük kurtuluş ve mutluluk budur. Maşallah Allah değil mi? Doğru olun diyor ve doğru ne varsa, gerçek ne varsa anlatın diyor. Ve onların karşılığını inşallah en güzel şekilde vereceğini belirtmiş oluyor elhamdülillah.
İnşallah.
İnşallah.